Merhaba, Meşher Podcast'a hoş geldiniz. Ben Sadberk Hanım Müzesi ekibinden Cihan. Bugünkü konumuz Maziyi Korumak sergisinde de görebileceğiniz Krater isimli bir kap. Bu bölümde antik dönem vazo resimlerine sıkça karşımıza çıkan, o dönemin günlük yaşam, gelenek ve eğlence anlayışını anlamamız açısından çok önemli bir olayı konu aldık. Symposion. Hem bu eserleri yapan, kullanan insanları, hem de şu an müzelerde bulunan eşyalarını, yani bizim deyişimizde eserleri anlamlandırmak için bu bilgilerin çok önemli olacağını düşünüyoruz. Konuşmacı olarak çok özel bir konuğumuz var bugün. Sadberk Hanım Müzesi'nde 10 yıl uzman arkeolog olarak çalışmış. Müzede yapılan birçok sergide ve yayında imzası bulunan, Meşher'deki Maziyi Korumak sergisinin kitabında da arkeoloji bölümünün yazarı olarak yer alan Görkem Senem Özden Gerçeker'i ağırlıyoruz. Kendisi uzun yıllar mesai arkadaşım olup aynı ofisi paylaştığım bir dostum. Bu yüzden de çok heyecanlıyım bugün. Senem İstanbul Üniversitesi Klasik Arkeoloji Anabilim Dalı'ndan mezun. Yüksek lisansını Pisidya Bölgesi Kültür Varlıkları Envanteri teziyle, doktorasını Perge Batı Nekropolisi Dolgu Tabakası'nda bulunan Sagalassos Kırmızı Astarlı Keramikleri teziyle tamamladı. Kendisi şu an için serbest arkeolog olarak çalışmaktadır. Senem hoş geldin.
Merhaba Can. Bayağı zaman oldu seninle görüşmeyeli.
Evet haklısın. Covid'de dolayısıyla bayağıdır görüşemiyoruz.
Evet, evet.
Bizi kırmayıp geldiğin için, yani yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettin.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem konu çok eğlenceli, bir sürü işte şarabın, eğlencenin olduğu bir konu. Hem de bu konuyu seninle konuşacak olmak da çok keyifli benim için. Hazırsan o zaman ilk sorumuzdan başlıyorum.
Hadi başlayalım.
Biz öncelikle tabii ziyaretçilerimizin konuştuğumuz konuyu daha derinden, en temelden anlayabilmesi için çok basit bir soruyla başlıyoruz. Symposion nedir?
Eski Yunan kültüründe aristokratlar tarafından düzenlenen, merkezinde şarabın bulunduğu içkili davetlere symposion denilirdi. Bu sözcük eski Yunanca birlikte içme anlamına gelmekte. Simpozyonların arkaik dönemden klasik dönemin ortalarına kadar popülerliğini koruduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan Atina'nın demokratik rejime geçmesiyle soylu sınıfın yönetim üzerindeki gücüne vurulan darbe doğal olarak aristokratik yaşam tarzına duyulan ilgiyi de giderek azaltmıştı. Bu kültürel değişim M.Ö. 5. yüzyılın ikinci yarısından itibaren kendini daha da hissettirmeye başlıyor. Simpozyonlar giderek deforme oluyor ve ardından Helenistik dönemle birlikte bu gelenek kaybolup gidiyor. Yerini zengin sofraların hazırlandığı, masraftan kaçınmayan büyük ziyafetleri bırakıyor.
Symposion konusuna geçmeden önce izin verirsen Can, aristokrasi ve soylular üzerine birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Platon'un idealar dünyasında en doğru yönetim biçimi aristokrasiydi. Yani en iyilerin yönetimiydi. Peki kimdi bu aristoy, yani en iyiler? Platon'a göre bu kişiler en erdemli, en bilge olanlardı. Entelektüel birikim, sanatsal beceri, fiziksel dayanıklılık, ölçülülük gibi meziyetler bu erdemi ve bilgeliği oluşturuyordu. Platon'un idealar dünyasını bir kenara bırakıp arkaik ve klasik döneme geçecek olursak, bu dünyaya dönecek olursak, bu tür meziyetlerin öncelikle eğitimli, varlıklı soylulara atfedildiğini görebiliriz. Yani aristokrat dediğimiz kişilerin daha çok soylulardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Zenginlik ise aristokrat olmayı kolaylaştırsa da tek başına bu statüyü sağlamaya yetmezdi.
Evet, peki kimdi bu aristokratlar? Yani bir seçim kriteri var mıydı özellikle sempozyonlara kabul edilenler arasında?
Bunu şöyle açıklayabilirim. Polislerde, yani Yunanların eşit yurttaşlardan oluşan kent devletlerinde kimi aristokrat denilebileceğini belirleyen herhangi bir yasa doğal olarak yoktu. Böyle bir şey formalize edilmemişti. Böyle bir ayrım ancak geleneklerle şekillenebilirdi. Zaten işte bu anlatacağım symposion da tam bu noktada devreye giriyor. Symposion kendilerini aristokrat olarak niteleyen yurttaşlara bu özelliklerini gösterebilecekleri, kendilerini ifade edebilecekleri bir platform sunmaktaydı. Symposion adeta aristokratlar kulübüne bir giriş biletiydi. Ama şunu da belirtmeliyim, sempozyonlara sadece yurttaşlık statüsüne sahip erkekler davet edilirken eşleri ya da onların kadın akrabaları bu davete katılamazdı. Diğer yandan henüz yetişkin olmayan erkek çocuklar akrabalarıyla gelmek şartıyla aristokratik yaşamı tanımak, öğrenmek için burada bulunabilirlerdi. Hatta bu arzu edilen bir şeydi.
Bu dediklerinden sanki bir yüksek sosyete kulübü gibi duyuluyor. Peki burada nasıl ispat ediyordu kendini bu kişiler?
Davetin sempozyonda kendini tanıtmak için bir fırsat kollamasına ya da bu fırsatı yaratmak için bir çaba göstermesine gerek yoktu. Zaten o gece kendisinden beklenen şey, tek şey sahip olduğu aristokratik meziyetleri ortaya koymasıydı. Sempozyonda davetliler gece boyunca din, politika, felsefe, aşk gibi konular hakkında konuşur, lir çalarak şarkılar söyler, şaraplar içer, agonistik oyunlar oynarlardı. Konuşmalar, oynanan oyunlar ve şarap kadehleri belli bir kurala göre soldan sağa olacak şekilde ilerlerdi ve böylece odada bir sirkülasyon oluşturulurdu. Davetli bu sirkülasyonu bozamaz, sırasında savamazdı. Yani ben şarkı söylemek istemiyorum, bırakın da şarabımı içeyim, kliniğime uzanayım diyemezdi hiçbir davetli. Herkes bu çarkın içinde bir yer alması gerekiyordu. Yani çarkın bir dişiydi her davetli ve sempozyumda bu çarkın işlemesi için de davetliler arasından bir kişi seçilirdi başkan olarak. Yani sanki bu sempozyumun moderatörü gibi düşünebiliriz. Bu kişiyi sümpoziark adı veriliyordu ve bu başkan o gece içilecek şarabın miktarını, ölçüsünü, konuşulacak konuları, oyunları belirler. Herkesin adil bir şekilde eşit ölçüde bu etkinliklere katılmasını sağlardı.
O zaman herkes kendine hakim olmak zorunda sanırım, öyle anlıyorum. Ve bu içtiği içkiye dikkat ettikleri anlamına geliyor sanırım, değil mi?
Evet. Evet, her şey ölçülü olmak zorunda olduğu için içkinin de belli bir ölçünün izlenerek içilmesi gerekiyordu.
Peki bu sempozyonlar nerede düzenlenirdi? Yani kentlerde özellikle bu etkinlikler için düzenlenmiş bir alan mı mevcut?
Symposion andron adı verilen evin erkeklere ayrılan bölümünde gerçekleştirilirdi. Bu odaya evin kadınları giremezdi. Zaten sempozyonda kadınlar davetli değildi söylediğim gibi. Andronlar genelde evin girişine yakın bir yerde konumlanırdı. Bu odanın çoğu zaman kendine ait özel bir holü de bulunabilirdi. Kapısı evin diğer odalarından farklı olarak tam ortada değil, yandaydı. Tüm bu mimari özellikler andronu evin geri kalanından ayırmak, izole etmek içindi. Bu gizlilik hem konukların evde yaşayan kadınlarla karşılaşma ihtimalini azaltıyordu, mahremiyeti sağlıyordu hem de özgürlük hissini güçlendiriyordu. Sempozyumda davetli sayısını 14 ila 30 kişi arasında düşünecek olursak esasında bu andron bu kadar insanı ağırlamak için oldukça küçük sayılırdı. Ama andronun küçük oluşunun bilinçli bir tercih olduğunu da söyleyebiliriz. Odanın küçüklüğü davetlilerin birbirleriyle kaynaşmasını, samimi bir ortamın oluşmasını ve istenen homojen grubun yaratılmasını kolaylaştırıyordu. Andron'da duvar kenarları boyunca yan yana kline adını verdiğimiz sedirler diziliydi. Her klineye bir ya da iki kişi, bazen üç kişi uzanabilmekteydi. Klineler iyice duvara dayanmakta ve böylece odanın ortasında boş bir alan yaratılmaktaydı. Bu boş alanda sempozyon açılışında düzenlenen o libasyon yani şarap sunusu için gerekliydi. Ayrıca gecenin ilerleyen saatlerinde oynanacak olan oyunlar, performanslar için de böyle bir boş alana ihtiyaç duyulacaktı. Bazı antik kaynaklarda andronun ortasında şarap sunusu için bir sunağın bulunduğundan bahsedilir ama böyle bir sunak kalıntısına şimdiye kadar rastlanılmamış bildiğim kadarıyla. Belki bu portatif taşınabilir bir sunaktı, bilemiyoruz. Ya da libasyonlar doğrudan yere dökülerek yapılıyordu. Andron genelde Evin zemininde döşeme olan, taş döşeme olan tek odasıydı. Muhtemelen yerin mozaik böyle taş bir döşemeyle kaplı olması görselliğin yanı sıra libasyon sırasında ya da oyunlar sırasında kazayla yere akan şarapların temizlenmesini de kolaylaştırmak içindi. Antik kaynaklarda bazı andronların yere dökülen sıvıların zemine temas eder etmez kurumasını sağlayan özel bir teknikle döşendiğinden bahsedilmekte. Tabii çıplak ayakla hizmet eden köleleri düşünecek olursak herhalde bu teknik en çok onların işine yarıyordu.
Bu kadar büyük bir evde yani neden sadece aristokratlara ait bir organizasyon olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Alt tabakanın çok sağlayamayacak koşullarda tahmin ediyorum. Peki bu sempozyonlarda sunulardan bahsettim libasyon olarak. Neden böyle bir ritüele ihtiyaç duyuluyordu? Yani bu sadece bir içkili sohbet ortamı değil mi diyorsun?
Evet. Hayır, kesinlikle. Symposion başlamadan önce tanrılara bir dizi sunu yapılıyordu ve bu bir kuraldı. Yani bu sunu kısmını geçip içki içmeye başlanamazdı. Bunun olması gerekiyordu. Bu gecenin ilerleyen saatlerinde şarabın fiziksel ve psikolojik açıdan yaratabileceği bazı olumsuzlukların, kötü durumların yaşanmaması için tanrı ve tanrıçalardan dilenen bir yardım niteliğindeydi. Zaten bu yüzden de içkilere geçilmeden, şarap içimine başlanmadan bu libasyonların yapılması gerekiyordu. Symposion başlamadan önce bu odada, yani Andron'da sade, içkisiz, sohbetin çok fazla dönmediği kısa bir akşam yemeği düzenlenirdi. Yemeğin ardından köleler tarafından masalar toplanır ve yerler biraz sonra başlayacak olan şarap sunusu için temizlenirdi. Symposion davetlerini, buna biz symposiast diyoruz. Bu symposiastların elleri yıkanır ve bu ritüel arınma gerçekleştikten sonra şarap sunusuna, libasyona başlanırdı. Önce içinde katkısız saf şarabın olduğu bir kadeh elden ele dolaştırılıyordu ve bu kadehten herkes Agatu Daimonos yani iyi demona sözleri eşliğinde sembolik olarak birer yudum içiyordu.
Yok. Peki çok dinsel bir şeyden bahsettiğini anlıyorum burada. Antik Yunan'da içki ve haz hangi tanrılarla özdeşleştirilirdi acaba?
İlk söyleyeceğimiz tanrı Dionysos'tu tabii ki de. Dionysos insanları şarabı bahşeden tanrıydı. Hem şarabın tanrısıydı ve tutkunun getirdiği coşkuyu, eğlenceyi de simgeliyordu. Ve bunun içinde tabii doğurganlık ve bereket de bulunmakta.
Yani biliyoruz ki Antik Yunan panteonunda, yani onların mitolojilerinde bir sürü tanrı ve tanrıçalar var. Sadece Dionysos geçmiyordu diye tahmin ediyorum. Başka hangi tanrılar anılıyordu bu sunularda peki?
Evet, bu şu şekilde oluyordu. İyi Demon'a yapılan bu törenden sonra, tapınımdan sonra sırada üçlü libasyon vardı. Bu defa şarap suyla inceltilip sunuluyordu. İlk sunu Zeus veya diğer Olimpos tanrılarından biri onuruna, ikincisi kahramanlara ve üçüncüsü de bu defa Zeus'un kurtarıcı rolüyle karşımıza çıktığı Zeus Soter'e yapılıyordu. Tüm bunların dışında suyla karılmış bir şarap sunusu daha sağlık tanrıçası Hygiea'ya gerçekleştirilirdi. Sunu ritüellerin bir parçası da şifa veren tanrı Apollon şerefine koro halinde söylenen şarkılardı. Payan adı verilen bu şarkılar zafer edasında flüt eşliğinde söylenen neşeli şarkılardı. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Symposion boyunca katılımcılar birbirleri şerefine ya da birbirlerine meydan okumak adına kadeh kaldırırken arada tanrıları da unutmuyorlardı ve kadehlerini onlar için de kaldırıyorlardı.
Evet, yani bir yandan günümüzde de olan bir gelenek, yani şerefe demek gibi değil mi?
Evet, kesin. Evet, gerçekten bunun devam ettiğini günümüze kadar söyleyebiliriz.
Peki şimdi tanrıların gazabından bahsettin, sunulardan bahsettin. Yani bu duruma yakalanmamak için, gazaptan kaçmak için başka neler yapılıyordu, nelere dikkat ediliyordu?
Evet, şarabın kötü etkilerinden korunmak için başka önlemler de vardı. En başta bahsettiğim sümpoziark, yani bu sümpozyum başkanının ilk aldığı karar da zaten bununla ilgiliydi. Sümpozyumun açılışından sonra, yani sunuların yapılması ardından bu başkan şarabın içine katılacak suyun ölçüsünü belirler. Ne kadar içileceğini de belirlerdi. Yani şarabı saf haliyle içmeye devam etmiyorlardı, inceltiyorlardı.
Tabii ne kadar sarhoş olunca da bu belirliyordu sanırım.
Evet.
Peki buradan yani bu haftaki konumuzu belirleyen esere de gelmek istiyorum. Bize bu krateri biraz anlatabilir misin? Bir de sempozyumlarda bu ne olarak kullanılıyordu, ne için oradaydı?
Tam da bu noktada yani şarabın suyla inceltildiği kısımda zaten krater de devreye giriyor. Suyla inceltilen şarap ki bu da genelde işte 3 ya da 4 ölçek suya bir ölçek şarap diyebiliriz. Bu değişebiliyordu tabii. Bu şarapla suyun karıştırıldığı büyük derin kaplara krater adı veriyoruz. Bu formda bir kabın en erken örneklerinden birisi de Meşher'de düzenlenen Maziyi Korumak adlı sergide görülebilir. Sadberk Hanım Müzesi koleksiyonuna ait bu pişmiş toprak krater M.Ö. 8. yüzyıl sonuna tarihlenmekte. Batı Anadolu'da Karya bölgesinde üretildiğini biliyoruz bu kraterin. Yüksekliği yaklaşık 40 santim. Ağız kenarından çıkıp gövdeyle birleşen içleri delikli bant biçimli iki dikey kulba sahip. Gövdesi yapıldığı dönem için karakteristik olan geometrik stilde bezenmiş.
Ancak bu form daha geç dönemlerde daha farklı karşımıza çıkmakta ve çeşitlenmekte. Bunun da bazı örneklerini yine Sadberk Hanım Müzesi koleksiyonunda görebiliyoruz.
Bunun dışında oradaki yani sempozyuma katılan kişilerin kullandığı en çok karşımıza çıkan kap tipi nedir acaba?
Şu var, krateri anlattığım gibi krater odanın ortasında duruyordu bütün gece ve buradan köleler ellerindeki testileri bu kaba daldırarak konukların içki kaplarına şarap servis ediyorlardı. Simpozyumda şarabın içildiği bu kaplar, yani davetlerin elindeki içki kapları çeşitlilik göstermekte ama en yaygını, aklımıza ilk gelen, en çok gördüğümüz külix. Külix yüksek kaideli, böyle yayvan, sığ gövdeli, karşılıklı iki kulpu olan bir kap.
Peki hazır konumuz kaplara geldiğinde sormak istiyorum. Şimdi özellikle Meşher'deki sergide de görebiliyoruz. Antik Yunan döneminde çok sayıda kapta özellikle sahneler bulunuyor. Vazo ressamlığı çok ünlü bu dönemde. Özellikle içki ve sunu kaplarında dış yüzeylerinde görebildiğimiz bu tarz sahneler var mı? Nelerle karşılaşıyoruz?
Evet, özellikle Atika üretimi kırmızı ve siyah ve kırmızı figürlü vazolarda Symposion sahnelerinin çok sevilerek kullandığını biliyoruz. Bu oldukça da popüler bir konu olmuştur araştırmacılar için. Bunlar arasında daha demin bahsettiğim külix özellikle ve diğer bazı içki kaplarında dış yüzeylerinde ya da içte, merkezde genelde bu şarabın ölçüsünün kaçırılmamasıyla ilgili uyarıcı ve koruyucu nitelikte figürlü sahneler görebiliyoruz. Yani ya klinilerine uzanmış flütçü kız eşliğinde şaraplarını içen sahneler de çok fazla ama bu anlattığım bu uyarıcı koruyucu nitelikteki figürlü sahneler de oldukça dikkat çekici. Örneğin içkiyi fazla kaçırmış, başını tutan ya da işte kusan figürleri bu tür kadehlerin üzerinde, içki kaplarının üzerinde resmedildiğini biliyoruz. Bu içen kişi adeta yani ben bunu yaşamak istemezsin der gibi bir uyarı olarak algılayabiliriz. Ya da içki kabının dışı bakan yüzeyine Gorgon'un sonuna kadar açılmış dehşet saçan gözleri resmedilebiliyor ya da Gorgon'un kendisi resmedilebiliyordu. Bu daha apotropaik bir amaçla yapılıyordu. Yani kadehin sahibini o gece kötülüklerden, kem gözlerden koruyan bir anlamı vardı.
Yani peki bu konuşmalarımızda çok ayrıntılı bilgilerden söz ettim. Ben bu bilgilerin nereden geldiğini de çok merak ediyorum. Yani bu sempozyumlarla ilgili bilgilerimiz özellikle yazılı kaynaklarda geçmekte ama
Evet, bahsettiğim gibi Atika, sadece Atika değil tabii, çeşitli figürlü vazo resimlerinde sempozyon çok sevilen bir konuydu. Ama bu daha çok bir fotoğraf gibi düşünün. Yani o anı bize gösteriyordu. Daha detaylı işte o sürecin, o gecenin nasıl geliştiğini anlatan antik kaynaklar da var. Tabii ilk aklımıza gelen kuşkusuz Plato'nun ve daha sonra Ksenofanes'in aynı isimlerle yazdıkları sempozyonlar. İkisi de Sokratik diyalogla ilgili eserler ama sempozyonda mekan sempozyon olduğu için bu gecenin daveti nasıl düzenlendiği ile ilgili ilginç detaylara rastlıyoruz. Bunun dışında Aristofanes var. Aristofanes'in de oyunlarında yine sempozyona yer verilmiş. Bunlar tabii ilk aklıma gelenler. Daha çok fazla antik kaynak var konuyla ilgili. Bunların mesela bir örnek vermek istiyorum.
Peki,
Pardon, böldüm. Sen söyle.
ben de onu soracaktım. Yani aklına gelen bir örnek var mı bunlarla ilgili olarak?
Evet, özellikle hatta not aldığım bir şiirden bölümü size de okumak istiyorum. Bu daha demin anlattığım işte o şarabın ölçüsünün kaçırılmaması ile ilgili önlemler olarak da bunu yorumlayabiliriz. İlginç bir şiir. Milattan önce 6. yüzyıl ortalarında yaşamış olan Megaralı Theognis bu şiirin yazarı. Şöyle diyor, ben kendi adıma bal tadındaki ölçülü şarabımla devam ediyorum ve böylece sızmadan evime dönebilirim. Şarabın keyfini sonuna kadar alırım, ne tümüyle ayık ne de aşırı sarhoş olurum. Ama kim uygun ölçüyü aşarsa artık ne dilinin ne de aklının efendisi olamaz. Ayık kulaklar için utanç verici, pervasız şeyler söyler. Kadehine yaptıklarından hiç utanmaz. Bilge bir adamken bir de bakmışsınız bir aptala dönüşmüş. Bunları bilin ve içkinin ölçüsünü kaçırmayın ya da sarhoş olmadan kalkın gidin.
Sanıyorum herkesin böyle birkaç arkadaşı vardır <laughs> etrafında.
Evet, <laughs> olmalı da galiba.
Yani
<laughs>
peki bunun gibi yani uyulamadığı, bu kurallara uyulamadığı zamanlar görülebiliyor mu?
Tabii ki de insanın ve içkinin olduğu yerde bir dur diyemeyen de olacaktı. Tüm bu uyarılara rağmen yine de durmayı bilmeyenler ya da durmak istemeyenler, bunlar için de bir alternatif yol vardı. Bu da Komos'tu. Bu sempozyumun bir parçası değildi. Bunu ayrı bir olgu olarak düşünmemiz. Daha çok içmek, daha çok şamata yapmak isteyenler, bu sempozyum kurallarından çıkmak isteyenler, sempozyumun bitişinden sabahın ilk ışıklarına kadar sokaklarda alem yapardı. Kölelerin tuttuğu meşalelerle yollarını aydınlatıp müzisyenler eşliğinde sokaklarda dans eder, şarkı söylerlerdi. Hatta o sırada akıllarına gelen bir arkadaşların evine uğrar, onu da bu davete, bu şamataya katmaya çalışırlardı.
Peki tekrar konumuzu sempozyumlara çevirelim. Komos'tan alarak. Bir takım performanslardan da bahsettin. Şimdi ortası açılıyor dedin orada işte sunu. Daha sonra Şiir gibi, oyun gibi şeylerden bahsettim. Bunlarla ilgili örnekler verebilir misiniz?
Tabii performanslar, sempozyumu sempozyon yapan esasında performanslardı. Şimdi konuşmamın başında belirttiğim gibi sempozyonlara kadınlar davetli değildi. Ama tabii bu davete kadınların katılmayacağı anlamına gelmiyordu. Hetaira adı verilen kadınlar sempozyon boyunca çaldıkları müziklerle, danslarıyla, kimi zamansa cinsel cazibeleriyle davetlileri eğlendirmek için oradaydılar. Ama bunlar tabii ki de o sempozyumu sempozyon yapan o eğlence, o performanslar arasında sayılmaz. Esas performanslar davetlilerin entelektüel birikimlerini, yeteneklerini amatörce sergiledikleri agonistik oyunlardı. Bunlar sempozyumda çok önemli yer tutuyordu. Bunlardan ilk aklımıza gelebilecek olan Skolyon oyunu. Normalde sempozyumdaki tüm performanslar daha önceden de belirttiğim gibi belli bir sıraya bağlı olarak ilerlerdi, soldan sağa. Ama Skolyon oyununda bu kuralın geçerli olmadığını görüyoruz. Şarkıyı söyleyen kişi belli bir sıralama olmaksızın kendisinden sonra devam edecek olan kişiyi rastgele seçerdi. Ve sıranın kimde olduğu bu yüzden de biraz zor takip ediliyordu. Bunun için şarkıyı söyleyen kişi kendisinden sonra devam edecek olan seçtiği kişiyi elindeki liri vererek sıranın onda olduğunu göstermekteydi. Zamanla lirin yerini Mersin dalı veya bir içki kadehinin aldığını biliyoruz. Oyuna zaten herkesin iyi bildiği, nesilden nesile söylenen Skolya adı verilen türde bir kısa şarkıyla giriş yapılırdı. Şarkının gerisini oyuncular kendi aralarında doğaçlama olarak baştan yazarlardı. Şarkının konusunu oyuncular kendi düşüncelerine göre değiştirebilirdi, modifiye edebilirlerdi veya farklı bir yöne çekebilirlerdi bu şarkıyı. Skolyon dışında başka böyle sözlü oyunlara dayalı yine performanslar da vardı ama konuyu çok uzatmadan başka bir türde agonistik oyuna da örnek vermek istiyorum. Bir de denge ve dayanıklılıkla ilgili oyunlar vardı. Bunlar şarap içimi ile de bağlantılıydı. Örneğin en en ünlüsü, en bilineni Kottabos'tu. Bu oyunun iki versiyonu olduğunu biliyoruz. İlkinde odanın ortasına uzun bir metal direk yerleştiriliyordu. Direğin üzerinde dengede duran bir disk oluyordu ve oyunda amaç Külix, başta o kapları anlattığım sırada bahsettiğim Külix adlı içki kabının dibinde kalan şarap tortusunu fırlatarak diski devirmekti amaç. Ya da bir de ikinci versiyonu var. Yine Külix'in dibindeki tortuyu fırlatarak bu defa su dolu bir kasenin içinde yüzen küçük tabaklar batırılıp çalışılıyor. Kottabos dışında şarap içimiyle ilgili başka eğlenceler olduğunu, oyunlar olduğunu da biliyoruz. Mesela şarabı tek dikişte ya da ağzını kapatmadan tek nefeste içmek Bunu yaparken elleri arkada tutup ya da oturduğu yerde hem ellerini hem ayaklarını havaya dikip bir fondip yapmak gibi komik, eğlenceli oyunlar vardı.
Tabii olay içki olunca sanıyorum denge oyunları da en eğlenceli olanlardan biri oluyordur. Aynı zamanda zor. Peki bu yani şarapların içindeki dibinde kalan tortudan bahsettiğin, içine su katıldığından bahsettin. O zaman anlıyorum ki günümüzdeki şaraba da çok da benzemiyor sanki bu şarap.
Yani tabii daha organik. <laughs>
<laughs> Peki bu oyunların sonunda ödül var mıydı?
Tabii bunlar çekişmeyle ilgili, çekişmeci agonistik oyunlar olduğu için kazananı kaybedeni vardı. Ve onlara kazanana ödül, kaybedene ise ceza verilirdi. Örneğin kazanan kişilere, tabii bunlar sembolik ödüllerdi, büyük değerli ödüller değildi çok fazla. Örneğin işte kekler verilirdi kazanana, atıştırmalıklar, tatlılar ya da bazen daha değerli işte bir çift çizme olabilirdi ya da bir içki kabı. Ama bazen ise küçük bir öpücük de ödül olarak verilebiliyordu. Kaybedenlerse örneğin saf şarap içmek zorunda bırakılır ya da deniz suyuyla karıştırılmış şarap içirtilirlerdi. Özellikle hetayraların eşlik ettiğini bildiğimiz bu Kottabos hedefi vurma oyununda hedefi ıskalayana kıyafetin çıkarma cezası verildiğinde yine antik kaynaklardan biliyoruz.
Görünen o ki günümüz içki kültüründen çok daha sofistike ve eğlenceli bir kültürmüş bu. Yani tabii konu şiir, şarkı, politika, birçok alanda bilgi birikimini sergilemek, performanslara eşlik etmek olunca bunların da tabii aristokratların kendilerini gösterebildikleri alanlar olduklarını, yani bilgilerini satabildiklerini görüyoruz. Sanki bir sahne gibi. Tabii tüm gününü çalışarak geçirmek zorunda olan ve sanat veya felsefeye çok vakit ayıramayan, alt tabakadan bir insanın da içeri adım atmak istemeyeceği kuşkusuz sanıyorum, değil mi?
Bence de kesinlikle. Ben istemezdim.
<laughs>
<laughs> Evet, yani bu, evet, ben de onu diyecektim.
Sonuç olarak bir toparlarsak,
Zamanımızda fazla uzatmadan bir sonuca bağlarsak bu Symposion olayını, olgusunu. Sempozyonu bir bütün olarak değerlendirirsek eğer, yani işte o oturuş düzeni, şarabın içiliş şekli, işte elden ele dolaşan içki kadehleri ve buna eşlik eden konuşmalar, performanslar, her şeyin eşit ölçüde sırayla yapılması, o sirkülasyon, o işte homojenleşen grup, düşüncelerin, hareketlerin hep birbirini tamamlaması, o çarkın dönmesi. Tüm bunlar aristokratik yaşamın o bilge, ölçülü, yiğit ama bir o kadar da rekabetçi ruhuna tam da uyuyordu. Yani sempozyonu aristokratik dünyanın bir mikrokozmosu olarak değerlendirebiliriz.
Senem, çok teşekkür ediyorum. Çok çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim Can. Ben de çok keyif aldım.
Bizi kırmayıp yayınımıza katıldığın, sorularımıza cevap verdiğin için çok teşekkür ederim. Umarım dinleyicilerimiz de kafalarındaki bazı sorulara cevap bulmuşlardır. Çünkü insanın arkeoloji ve sanat tarihi bilgisi arttıkça müzeleri de daha farklı bir gözle görmeye başladığını düşünüyorum.
Kesinlikle haklısın.
Yani sergi daha önce görmeyenler zaten Meşher'deki sergiyi ziyaret ettiklerini senin de anlattığın konularla ilgili bağlaştırabilecekleri eserleri görecekler. Ama gezmiş olanlar da bu bilgiler ışığında daha farklı bir gözle görmek için tekrar bekleriz tabii ki. Maziyi Korumak sergisi 1 Ağustos'a kadar görülebilir. Herkesi bekleriz.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.